Ahmet ve Büyükannesinin Hikayesi. Ahmet'in iyi anlaştığı ve beraber vakit geçirmekten hoşlandığı iki yakın dostu vardı. Biri büyük siyah köpeği Zeytin, diğeri ise büyükannesiydi. Ahmet, büyükannesinin evinde vakit geçirmeyi çok severdi. Yazları büyükannesine bahçede yardım eder, kışları ise birlikte bulmaca çözerlerdi. Bazen de beraber kurabiye pişirirlerdi. Büyükannesinin çikolata parçacıklı kurabiyeleri gerçekten çok iyiydi. Ahmet, büyükannesinin mükemmel bir kadın olduğunu düşünürdü. O kadar eğlenceliydi ki onun yaşlı olduğunu hiç düşünmezdi. Ama Hayri Dede gibi bazı komşuları bayağı yaşlıydı. Hayri Dede büyükannesinin evinin yan tarafında oturuyordu ve çok hastaydı. Bazen Ahmet büyükannesiyle Hayri Dede'ye yemek götürürdü. Bir gün Ahmet büyükannesinin yanındayken büyükannesi üzücü bir telefon görüşmesi yaptı. Hayri Bey biraz önce ölmüş dedi. Ahmet'e göstermeden usulca gözyaşlarını sildi. Hasta olduğunu biliyordum ama yine de onu özleyeceğim. Uzun yıllardır komşumdu dedi. Ahmet pencereye yürüdü ve Hayri Dede'nin evine baktı. Bu durum onun çocukları ve torunlar için üzücü dedi. Boncuk öldüğünde ne kadar kötü hissettiğimi hatırlıyorum ve o sadece bir kuştu. Daha sonra Ahmet'in gözleri yaşlarla doldu. Büyük anne, sen de ölecek misin diye sordu büyük annesine. Evet tatlım, bir gün öleceğim dedi büyük annesi nazikçe. Hayır diye bağırdı Ahmet. Hıçkırarak ağladı ve sarılmak için büyük annesine koştu. Büyük annesi, Ahmet, bir gün tüm canlılar gibi hepimiz öleceğiz. Hayvanlar ve bitkiler de insanlar gibi birer canlı olduğu için onlar da günü geldiğinde ölürler dedi. Ahmet sesi titreyerek ama senin öldüğünü düşünmek beni çok üzüyor dedi büyük annesine. Büyük anne sözlerine şöyle devam etti. Ayrı olmayı düşünmenin üzücü olduğunu biliyorum ama biz iyi insan olursak cennete gideceğiz ve orada bir gün tekrar birlikte olacağız. Cennette her zaman beraber olacağız. Hiç ayrılmayacağız ve daima mutlu olacağız. Ahmet büyük annesini sessizce dinledi. Kanepede oturup yaşlı sarı kedinin tüylerini usulca okşamaya başladı. Büyük annesi Ahmet'in düşünmesi için onu yalnız bıraktı. Birkaç ay sonra Ahmet'in oynayabileceği birkaç çocuğu olan yeni bir aile Hayri Dede'nin evine taşındı. Bazen Ahmet ve büyük annesi Hayri Dede hakkında konuşurdu. O konuşmalar esnasında Ahmet cennetin nasıl bir yer olduğunu daha çok merak ederdi. O yaz Ahmet için çok eğlenceliydi. Arkadaşlarıyla oynadı, babasıyla balığa gitti, top oynadı ve sık sık büyük annesinin evine gitti. Okullar açıldığında artık ikinci sınıftaydı. Bir sabah çok erken bir saatte annesi Ahmet'i nazikçe uyandırdı. Ağlıyordu.
Tatlım, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var dedi. Kollarını küçük çocuğun etrafına doladı. Ahmet çok kaygılandı. Büyük annen senin de bildiğin gibi birkaç gündür rahatsızdı ve dün gece kalp krizi geçirdi dedi kısık bir sesle. Hastanedeki doktorlar onu iyileştirmek için çok çalıştı ama büyük annen öldü dedi. Artık annesinin gözyaşları yanaklarından dökülüyordu. Hayır anne, beni terk etmezdi dedi Ahmet. Hıçkırarak ağladı ve annesine sarıldı. Annesi saçlarını okşayarak onu öptü. Gün boyu insanlar eve geldi ve alçak seslerle bir şeyler konuştular. Bazıları yiyecek getirdi. Hep birlikte dualar ettiler, Kur'an-ı Kerim okudular ve yas tuttular. Ahmet günün çoğunu odasında Zeytin ile geçirdi. Karnı ağrıyordu ve sürekli ağlıyordu. Babası ona ağlamanın zayıflık olmadığını ve gözyaşlarının onu rahatlatacağını söyledi. Ahmet o an hiçbir şeyin kendisine yardımcı olamayacağını düşündü. Çünkü çok üzülüyordu. Ertesi gün toplanıp cenaze evine gitmek üzere yola çıktılar. Ahmet biraz korkmuştu. Kendisini neyin beklediğini bilmiyordu. Babası ona korkulacak bir durum olmadığını söyledi. Cenaze evi ölen kişi için sevdiklerinin toplandığı bir yer dedi. Annesi Ahmet'in başını okşadı ve ona şefkatle bakarak şunları dedi. Büyük annen öldü ve biri öldüğünde vücudundaki her şey çalışmayı durdurur. Bir kişinin kalbi, akciğerleri ve beyni durur. O artık hareket edemez, duyamaz, konuşamaz ve hissedemez. Ölüm ölenin canını yakmaz ama biz onu çok özleyeceğimiz için üzülürüz. Büyük annen de şu an bir acı çekmiyor ve senin üzülmeni de istemez. Bizim ölenler için yapacağımız en güzel şey dua etmektir. Eminim ki büyük annenin de bizden istediği şey budur dedi. Ahmet büyük annesinin akrabalarını ve sevenlerini gördü. Herkes ağlıyor, sessizce birbirlerini teselli ediyor ve büyük annesine dua ediyorlardı. İmam Efendi geldi. Cenazenin başında durdu ve ağlayan Ahmet'i görüp akrabalara dönerek şunları dedi. Her canlı ölümü tadacaktır ama ölüm göründüğü gibi kötü bir şey değildir. Ölüm yok olma değildir. Ölümün olmadığı yeni bir hayata başlangıçtır. Bizler ölünün ardından dua ederek onu sevindirelim dedi. Ahmet bu sözleri düşünürken büyük annesinin cenaze namazı kılındı. Mezarlığa gittiklerinde babası Ahmet'e açıkladı. Büyük annenin bedeni dedenin yanındaki mezarlığa gömülecek. Biz de onu özlediğimiz zaman ziyaretine gelebileceğiz dedi. Daha sonra tabutu getirdiler ve büyük anne kazılan mezara gömüldü. Ertesi hafta Ahmet okula gitti. Öğretmenine ve arkadaşlarına büyük annesinin öldüğünü ve çok üzüldüğünü söyledi. Arkadaşı Elif başını salladı. Biliyorum, benim de teyzem geçen yıl kanserden öldü ve ben de çok üzüldüm dedi. Mehmet, babam ben 5 yaşındayken trafik kazasında öldü. Aklıma geldikçe çok üzülüyorum ve onu özlüyorum dedi.
Kardeşim henüz 2 aylıkken öldü. Babam kardeşimin cennette bir kuş gibi uçtuğunu, orada mutlu olduğunu ve bir gün ona kavuşacağımızı söyler, dedi Ali üzgün bir şekilde. Diğer çocuklar da ölen birilerini tanıyordu ya da evcil hayvanları ölmüştü. Ahmet büyük annesi olmadan kendini kaybolmuş gibi hissetti. Evi boş kalmıştı. Oraya gitmeyi ve onunla vakit geçirmeyi çok özlüyordu. Hiçbir şey aynı değildi. Resmine uzun uzun baktı. Zeytin'e büyük annesini anlattı. Büyük annesiyle ilgili konuştu. Zeytin Ahmet'in yanında sessizce oturdu ve sanki anlıyormuş gibi dinledi. Bazı zamanlar Ahmet o kadar üzgündü ki ağlamaktan uyuyamadı. Bazı günler çok huysuzdu. Onu terk ettiği için büyük annesine bile kızmıştı. Ahmet'in notları da düşmüştü. Ama annesi ve babası onu azarlamadı. Onlar da Ahmet'in ne kadar üzgün olduğunu anladılar. Kendini daha iyi hissetmesinin zaman alacağını biliyorlardı. Zaman geçtikçe bütün aile kendini daha iyi hissetti. Ama bayramlarda, tatillerde ve doğum günlerinde yine çok üzgünlerdi. Çünkü büyükanne onlarla değildi. Bazen mezar ziyaretleri yapıyorlardı. Ahmet'in teyzesi Aysel Hanım büyükannenin evine taşınmaya karar verdiğinde büyükannenin eşyalarını dağıtmak için bir araya geldiler. Bu durum çok üzücüydü. Ama yıllar boyunca sakladığı bazı şeylere de güldüler. Herkes saklamak istediği özel eşyaları seçti. Ahmet Zeytin'le bahçede oynarken büyük annesiyle bahçeye diktikleri tohumun büyüdüğünü ve yeşerdiğini gördü. Büyük annesinin kendisine söylediği sözleri hatırladı. Bu tohumun yeşerdiğini gördüğünde bu ağaçta yeni bir yaşama başlayacak. Tıpkı mezara gömülen insanların yeni bir hayata başladıkları gibi. Her son yeni bir başlangıçtır. Ahmet Zeytin'e sarıldı ve hala onu özlüyorum ama artık çok üzgün değilim. Onu bir gün tekrar göreceğim ve büyük babamla birlikte olmaktan mutlu olduğunu biliyorum dedi. Ahmet'in yüzünde bir gülümseme belirdi. Hey Zeytin, cennette kurabiye yapabilirler mi? Çünkü yapabilirlerse büyük annemin çikolatalı sıcacık kurabiyeleri en iyisi.